En çok merak ettiğin şey nedir?
Çok zor bir soru bu. Fakat muhtemelen benim en çok merak ettiğim şey evrende yalnız olup olmadığımız. Bu sonsuz dediğimiz evrende acaba diğer yıldızların etrafında dolanan gezegenlerde de bizler gibi uygarlık kurabilmiş, teknoloji geliştirebilmiş canlılar var mı acaba? Yoksa bu sonsuz boşlukta yalnız mıyız? Hiç öyle olduğunu sanmıyorum ama bu sorunun cevabını öğrenmeyi çok isterdim.
Isaac Asimov Ben Robot adlı kitabında robot bilimin 3 yasasını ortaya koymuştu. Bu yasaya göre robotlar özetle insanlara zarar veremez. Bu maddeyle çakışmadığı sürece insanlardan aldığı emirlere itaat etmek zorundadır. İlk iki maddeyle çakışmadığı sürece kendi varlıklarını korumak zorundadır. Günümüzde yapay zeka oldukça hızlı bir şekilde gelişmekte ve acaba gelecekte insanları bu gezegen için bir tehdit kabul edip bizi yok etmeyi düşünecekler mi? Bu gerçekten merak ettiğim konuların başında geliyor.
Evrenin oluşumundan bugüne kadar olan her şeyi en temel haliyle biliyoruz. 13.7 milyar yıl önce hidrojen nasıl oluştu, ilk yıldızlarda ağır elementler nasıl sentezlendi ve evrene nasıl yayıldı? Ancak tüm evrenin milyonda biri bile olmayan organik veya inorganik yaşam ne işe yarıyor? Evrende bu kadar büyük bir ölçekte sistematik katkısı nedir? Bunu bilmiyoruz. Belki de en çok merak ettiğim konu bu.
Peki neden buradasın?
Hı. Eğer daha uzağa görebiliyorsam bu benden önceki devlerin omuzlarında durduğum içindir. Newton bu sözü söylerken bilginin birikimle ve paylaşımla gelişen bir değer olduğunun farkındaydı. Biliyorum ki içimizdeki öğrenme tutkusu derin bir bilgi açlığına yol açar. Ve sonucunda öğrenilen bilgi ise beraberinde mutluluğu getirir. Bu tutkunun farkında olanlar bu sürecin bir parçası haline gelerek bilginin ilerlemesini sağlarlar. Benim amacım da hep birlikte yeni devler oluşturmak için bu tutkuyu körüklemek.
Yeni bir şey öğrendiğiniz zaman bunu heyecanla eşinize, dostunuza anlatıyorsanız o zaman içinizde çok büyük bir öğrenme aşkı var demektir. Daha fazla öğrendikçe de ne kadar çok şey bilmediğinizi fark edersiniz. Bu sürekli devam eden ama güzel bir döngü. Bizim de amacımız öğrendiklerimizi anlatmak ve bilinmeyenlere doğru beraberce yol almak.
Gezegenimizin sürdürülebilir bir geleceğe sahip olabilmesi için ve sürekli üzerine koyarak gidebilmemiz için hepimizin üzerine düşen çok önemli bir sorumluluk olduğuna inanıyorum. Paylaşmak. Alanınız, bilgi birikiminiz, tecrübeniz ne üzerine olursa olsun bunları paylaşmanız gerekiyor. Bilgi en değerli şey. Sizinle birlikte yok olup gitmemeli. Dolayısıyla ben de paylaşmak için buradayım.
Son olarak neden ahtapot?
Neden ahtapot? Bilmiyorum. Yani hiç düşünmemiştik yani.
Zeki bir hayvan.
Çok kolu var.